Selamun aleyküm. Ee, internet aramalarımdan e, İstanbul ve Türkiye geneli e, araç buzdolaplarına baktım. E, Kayseri'de e, buldum, sağ olsunlar. E, aradık, ilgilendiler bayağı. E, w w w nokta kamyon tır yedek parça nokta com İşçioğlu Otomotiv Kayseri. Bunlarla görüştüm. E, yaptığı e, buzdolaplarını gösterdiler. kırklık, kırk beşlik ve ellilik. Bunları gördüm videoda. Şöyle göstereyim ben size. E, dereceleri eksi yirmi ve e, artı yirmi dereceye ayarlanıyor. E, Max, Eco yani koruma şeyleri var. Güzel e, ayarlama düğmeleri. Şuradan kapağı açayım ben. Şöyle bir kapak görüntüsü var. Mükemmel bir şekilde. Ee, şu da dolabımızın içi. Ee, burada iki renk var. Bir kırmızı, bir mavi. Kapağı e, kapayınca mavi, tekrar geri açınca kırmızıya dönüyor. Şurası da şöyle dolabımızın içi. İçi çok büyük. Maşallah ben buraya bir doldursam bana herhalde bir iki üç ay, üç ay yeter. Ee, şurası da bir bölme oluyor. Şurası. Et falan koymak için şurada bir bölmesi var. Ee, şu anda sekiz dereceye ayarlı. Fakat e, duvarlar hemen hemen don yapmak üzere. Süper bir şekilde soğutmasını yapmış. Ee, yapanların ellerine sağlık. Allah razı olsun. Bize de güle güle kullanmak nasip olur inşallah. Şöyle kapatıyorum. Ee, harika bir dolap. Kayseri İşçioğlu Otomotiv'de elemanlarına çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.